Merhaba arkadaşlar. Şimdi Oğlak dönencesinde gölge nasıl oluşur? Gölge boyları nasıl değişir? Ona kısa bir göz atalım. Sevgili arkadaşlar, e, biz cismi nerede düşünüyoruz? Oğlak dönencesinde. Yani cisim şurada. Cisim tam bu noktada. Peki e, güneş nerede? Bakıyorum grafiğe hemen. yirmi bir Mart tarihindeyiz arkadaşlar. yirmi bir Mart tarihinde güneş nerede? Bu tarihte güneş ilkbahar ekvinoksu olan, yani ekvatora dik konumda. Güneş ekvatorda, cisim Oğlak dönencesinde. Dolayısıyla, dolayısıyla güneş ekvatorda, cisim Oğlak dönencesinde, güneş ışınları eğik gelecek. Güneş ışınları eğik gelecek arkadaşlar. Güneş ışınları eğik geldiği için yirmi bir Mart'ta Oğlak dönencesinde gölge oluşur. Tekrar söylüyorum. Güneşin yeri ile cismin yerini iyi kavrayın. Cisim Oğlak dönencesinde yirmi bir Mart tarihi diyor. yirmi bir Mart tarihinde güneş ekvator bölgesine dik geliyor. Öyleyse Oğlak dönencesinde cisme eğik gelecek ve gölge oluşacak. yirmi bir Haziran tarihinde biliyorsunuz Kuzey Kutup'ta yaz mevsimi, Güney Kutup'ta kış mevsimi başlayacaktır. Öyleyse, öyleyse yirmi bir Haziran tarihinde cisim neredeydi arkadaşlar? Oğlak dönencesinde. Peki yirmi bir Haziran tarihinde güneş nerede? Yengeç dönencesinde. Yani biraz önce yirmi bir Mart'taydı. Bu yirmi bir Mart'tan sonra e, güneş yavaş yavaş Kuzey Kutbu'na doğru yönelecek ve yirmi bir Haziran tarihinde güneş Yengeç dönencesine girecek. Cisim neredeydi? Oğlak dönencesindeydi. Öyleyse güneş daha çok eğik gelecek ve yirmi bir Haziran'da güneşin en eğik geldiği tarihtir. Oğlak dönencesinde gölge uzunluğunun en maksimum olduğu noktadır arkadaşlar. Gölge uzunluğu en büyüktür. Daha sonra yirmi bir Haziran sonra güneş yavaş yavaş yeniden ekvator bölgesine dönecek. Çünkü artık Kuzey Kutbu'na gidemez. Neden? Çünkü en son dik geldiği nokta yengeç dönencesiydi. Tekrar güneşin dik gelişi yavaş yavaş ekvatora doğru dönecek ve yirmi üç Eylül tarihinde güneş ekvator bölgesinde.
Öyleyse cisim neredeydi? Oğlak dönencesindeydi. Ee, gölge boyu kısalmaya başlayacak. Çünkü yirmi bir Haziran'daki güneşin eğikliği ile yirmi üç Eylül'deki güneşin eğikliği aynı değil. Şuradaki yirmi bir Haziran'daki eğiklik daha fazlaydı. Dolayısıyla yirmi üç Eylül tarihindeki gölge boyu yirmi bir Haziran'daki gölge boyundan daha kısa olacak. Döndüğü zaman Güneş yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine gelecek. Cisim neredeydi? Oğlak dönencesindeydi. Öyleyse güneş ışınları Oğlak dönencesinde cisme tam tepeden gelecek, dik gelecek ve bu saatte öğlen saatlerinde Oğlak dönencesinde gölge oluşmayacak. Daha sonra tekrar Mart ayına döndüğü zaman güneşin geliş açısı eğilecek ve yeniden yavaş yavaş gölge oluşmaya başlayacaktır arkadaşlar.